Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yalıtkan yatay zemin üzerinde bulunan artı Q yüklü iki cisim şekildeki konumlarda hareketsiz durmaktadır. Kütlesi M olan eksi Q yüklü başka bir cisim K noktasına serbest bırakıldığında basit harmonik hareket yapıyor. Buna göre eksi Q yüklü cismin maksimum ivmesinin büyüklüğünü arttırmak için hangisi tek başına yapılabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bunu ivmelendiren şey tabii ki burada elektrostatik kuvvetler. Mesela burada artı eksiği çeker bu şekilde. Diğer tarafta da artı eksiği çeker ve bu iki kuvvetin bileşkesi şuna benzer bir şey olur. Bu kuvvetin etkisinde de cismimiz harekete başlar. Şimdi F eşittir M çarpı A'ya göre. Şimdi kütlemiz sabit iken bileşke kuvvetimiz, ben burada R ile ifade ettim. Olmazsa bunu da F yapalım. Şimdi bileşke kuvvetimiz büyüdüğü takdirde ivmemizin büyüklüğü artacaktır. O zaman kuvveti arttıran bir şeyler arayalım burada. Birinci öncülde diyor ki artı Q yüklü cisimlerin O noktasına eşit miktarda yaklaştırmak. Şimdi bu artı Q yüklü cisimler bu eksiği çekiyordu değil mi? Eğer ben bunu biraz daha bu tarafa yaklaştırırsam, her ikisini de O noktasına yaklaştırırsam buradaki kuvvetlerin arasındaki açıyı daraltmış olurum. Aradaki açıyı daralttığım zaman bir kere kuvvetlerin büyüklüğü değişmese bile iki kuvvetin arasındaki açıyı azalttığımızda bileşkesinin büyüdüğünü biliyoruz. Aynı zamanda ki sadece bundan ibaret de değil. Buradaki uzaklığımızda da bir değişme var. Daha kısa oldu. Daha kısa olduğu zaman elektrostatik kuvvetler daha fazla olacaktır. Coulomb kuvveti formülünden hatırlarsanız arkadaşlar. Dolayısıyla her halükarda F kuvvetinin büyüklüğü artıyor. O nedenle birinci ifademiz bizim ivmemizin büyüklüğünü arttırmayı sağlayabilir. Kütleyi arttırmak demiş. Şimdi arkadaşlar kütle ivme ile çarpım halinde gördüğünüz gibi kütlenin artması ivmenin azalması anlamına gelir. O zaman bunu eksi olarak işaretliyorum. Artı Q yüklü cisimlerin yük miktarlarını aynı oranda arttırmak demiş. Şimdi birinci yaptığımıza benzer bir şey. Bu yine kuvvetin büyüklüğü artacak. Çünkü burada artı Q ile eksi Q var. Yani bunlar birbirlerini çekiyor. Eğer buradaki ben artı Q'ları 2Q'ye çevirirsem o zaman ne olacaktır? 2 kat fazla çekecektir. Dolayısıyla kuvvet artmış olacak. Kuvvet arttığı zaman yine aynı şekilde ivmemiz artacak. Cevabımız 1 ve 3 yani C seçeneği. Genli R periyodu T maksimum ivme büyüklüğü A olacak şekilde basit harmonik hareket yapan bir cismin denge konumundan geçtikten T bölü 12 süre sonra uzanım ve ivmesinin büyüklüğü için ne söylenilebilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar Basit harmonik hareket yapan bir cisim çizelim. Mesela şurada K noktası, burası L noktası. Bu arada basit harmonik hareket yapan bir cisim. O noktası denge konumu olsun. Şu noktalarda KO'yu ve OL'yi ikiye eşit ayıran noktalar olsun. MN diyelim mesela bunlara da. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar O noktasına yakın olan yerlerde periyodun 12'de 1'i kadarlık sürede geçiş söz konusu. Yani şurasını T bölü 12 sürede alıyor. Şurayı da T bölü 12 sürede alıyor. Şurayı T bölü 6 uzak olan yerler bunlar. Diğer taraftakini de yine T bölü 6 sürede alıyor. Şimdi genlik R periyot T maksimum ivme büyüklüğü A olacak şekilde diyor. Şimdi genlik dediğimiz zaman O ile L arasındaki mesafeyi kastediyor. Ya da bu taraftan gösterirsem de burayı kastetmiş oluyor. Uzanım dediği zaman da o anki bulunduğu yeri kastetmiş oluyor. Şimdi denge konumundan itibaren T bölü 12 süre sonra nerede olacak bu? Bir kere denge konumu O noktası işaretle. T bölü 12 süre sonra bakın sağa doğru gittiğini düşünürseniz eğer N noktasında olacaktır. Bu da tam şu R'nin yarısına geliyor. Bakın şuraya R demiştim. R bölü 2, R bölü 2. Demek ki R bölü 2 kadar bir uzanıma sahip oluyor. Peki ivme büyüklüğü için ne konuşacağız? Arkadaşlar ivme A eşittir omega kare Y şeklindedir. Şimdi maksimum ivmeyi bu cisim K ve L noktalarında yani uç noktalarda kazanır. Yani burada ivmesi A'dır, burada ivmesi A'dır büyüklük olarak eşit ve burada gördüğümüz kadarıyla omega kare sabittir. Çünkü sabit periyotlu bir hareket var burada. Y uzanım değişkendir. Mesela tam R kadar gittiği zaman A ivmesine sahipse bunu yarısı kadar gittiği zaman yani az önce söylediğimiz gibi N noktasına geldiği zaman da buradaki uzanımı ne yapıyorum? R iken R bölü 2'ye çekmiş oluyorum. Yani yarı yarıya düşürmüş oluyorum. Öyleyse ivmemiz de ne olacaktır arkadaşlar? Yarı yarıya düşmüş olacaktır. Dolayısıyla A bölü 2, öyleyse arkadaşlar cevabımız da B şıkkı olacaktır. Şimdi bir öğrenci iki nokta arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin hareketinin uç noktalardaki hızının değerinin sıfır olmasına rağmen ivmesinin maksimum değerde olmasına şaşırıp bu durumu öğretmenine sormuş. Buna göre bu durumu öğrencisine açıklamak için öğretmenden hangi yanıtın verilmesi beklenir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki hızımız sıfır olduğu zaman demek ki ivmemiz de sıfır şeklinde bir düşünce olabilir. Bu her zaman doğru değil. İvmenin sıfır olabilmesi için bir cismin hızı sıfır olduğu yerde durağan olması gerekir. Yani sürekli, sürekli bir şekilde o sıfırda kalması gerekir. Yoksa anlık bir şekilde hızının sıfır olması o cismin ivmesinin sıfır olduğu anlamına gelmez.
Mesela atış hareketinde yukarıya düşey atışı düşünelim arkadaşlar. Cisim her zaman yer çekimi ivmesiyle hareket eder. Ama bu cismi yukarı attığımız zaman bir an için yukarıda hızı sıfıra sahip oluyor. Sonra tekrar aşağı iniyor. Yani anlık olarak sıfıra ulaştığı için bunun ivmesinin sıfır olduğu anlamına gelmiyor. Şimdi benim de yaptığım açıklamadan da gördüğümüz kadarıyla uç noktalarda hızın sıfır olması anlıktır. Cisim bu noktada bir anlık durup yön değiştirmiştir cümlesini öğretmenin kullanmasını bekleriz. Bir de arkadaşlar şimdi basit harmonik hareket yapan cisim, mesela diyelim ki bir yayın ucuna takılmış olan bir cisim düşünelim. Yay tam ortadayken denge noktasındadır. Uçlara gittiği zaman yay mutlaka buna bir kuvvet uygulayacaktır. Mesela çok fazla açtınız diyelim ki, çok fazla açıldığı zaman çok fazla kuvvet uygulayacaktır. Şimdi F eşittir M çarpı A'yı biliyoruz. Kuvvetin böyle çok fazla olduğu bir yerde ivmemiz de çok fazla olmayacak mıdır? Evet, çok fazla, yani en büyük değerinde olacaktır. Tam denge noktasında ise sıfır olacaktır. Demek ki kuvvetle ivme, yani kuvvetin olduğu bir yerde ivmenin olmamasını düşünemiyoruz. O nedenle uç noktalarda cisme etki eden kuvvet maksimumdur ifadesini yine burada kullandık. Bizim sorumuzda da uç noktadan bahsettiği için kuvvetin olduğunu söyledik. Kuvvetin olduğunu kabul ettiğimiz zaman zaten ivmenin de olduğunu kabul etmiş oluyoruz. Bu durumda arkadaşlar cevabımız C şıkkı oluyor. Özdeş K ve L yaylarının ucuna bağlanmış A ve B cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde eşit genlikli basit harmonik hareket yapmaktadır. Cisimler denge konumundan geçtikten T süre sonra K yayında depolanan potansiyel enerji ilk kez maksimum, L yayında depolanan potansiyel enerji ise ikinci kez maksimum olmaktadır. Buna göre AB'nin periyotlarının oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar enerjisinin maksimum olduğu yer demek yani uzayabildiği en uzak yere gelmiş olması demektir. Ya da sıkıştığı en uzak, en yakın ya da en sol taraftaki yere gelmiş olması demektir. Şimdi A için şurası denge konumuysa burası sağ taraftaki maksimum, bu da sol taraftaki maksimum olsun. Aynısı B'de de var. Burası denge konumu, burası sağ taraftaki maksimum, bu da sol taraftaki. Şimdi T sürede K yayında depolanan potansiyel enerji ilk kez maksimum diyor. Yani ilk kez maksimum demek mesela sağa gittiğini düşünelim şu anda bu cisimlerin. İlk kez buraya geldiği anlamına gelir. L'deki ise ikinci kez maksimum oluyormuş. Yani bir kez buraya geliyor, bir max oluyor. Sonra bir daha buraya geliyor. Sonra bir tekrar buraya geldiğinde ikinci kez maksimuma gelmiş oluyor. O zaman şöyle değil midir? B cisminin hızı diğerinden 3 kat fazladır. Çünkü 3 tane çeyrek gitti. Bir gitti. Bir geri geldi, bir de bu tarafa doğru gitti. Diğeri ise bu esnada ancak bir tane gitmiş oldu. O zaman B'nin hızının 3 kat büyük olduğunu söyleyebiliriz.
Bu arkadaşlar hızının büyük olması demek periyodunun da küçük olması demektir. Çünkü hızlı hareket ettiği zaman bir salınımını daha kısa sürede yapacaktır. O zaman ben şunu da söylemiş oluyorum. A'dakinin periyodu B'dekinin 3 katıdır diyebiliyorum. 3 kat yavaş olmasından dolayı. O nedenle buraya ben 3T diyorum. Buraya da T diyorum. Bunları bir güzel oranlıyorum. Cevabımız kaç çıkıyor? 3 çıkıyor. Yani B şıkkıdır. Arkadaşlar bir tane parkta bir çöp kutusu varmış. Bu şekilde sallandığı zaman altındaki bir noktanın iz düşümü A ile D arasında basit harmonik hareket yapıyormuş. Buna göre iz düşümle ilgili hangi ifade doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere burada hız ve ivmeden bahsettiği için ben önce bir hızdan bahsetmek istiyorum. Hız eşittir neydi? Omega kare kök içerisinde r kare eksi y kare idi. Şimdi O'da biliyoruz ki biz maksimum hıza sahip. C'de iken de onun yarısı kadar hıza sahip mi? O noktasına geçerken hızının büyüklüğü B'dekinin 2 katıdır dediğinden dolayı. Buna bakmak istiyorum. Şimdi bu noktalar arası uzaklıklar eşit olduğu için ben bunların her birisine bir birim diyeyim. Öyleyse B noktasındaki bir hızı hesaplayalım bakalım. Bir kadar uzanım var. Şuraya 1 yazacağım. Şuraya da toplam 2 bu. 2 yazacağım. Şimdi bu karesi olduğu için 4 olacak. Bu da karesi 1 olacak. 4 eksi 1'den kök 3 olacak değil mi? O zaman B'deki nedir? Kök 3 omega gibi bir hız. Peki O noktasındaki hıza bakalım. VO bu sefer uzanım arkadaşlar 0. O'da çünkü o tam denge noktası, uzanım olmaz. O zaman direkt 2'nin karesi 4, karekökten tekrar 2, 2 omega çıktı. Peki şimdi O noktasındaki hız B noktasının 2 katı mıdır? Gördüğümüz kadarıyla hayır. Öyleyse bu ifade yanlıştır. D noktasındaki ivmesinin büyüklüğü C'ninkinin 2 katıdır demiş. Şimdi arkadaşlar ivmedeki bağıntı farklı. Omega kare Y şeklinde. Yani uzanım ne kadar büyük olursa ivme o kadar büyük olur. Mesela C noktasına kadar bir uzanım var. A ivmesi verelim mesela. D'ye kadar da O'dan itibaren 2 uzanım var. Buna da 2A ivmesi deriz. Dolayısıyla D'deki C'dekinin 2 katı olur. Yani bu ifademiz doğru. AO arasını alma süresi. Şimdi AO arasını alma süresi, yani şurası OC arasını alma süresinin 3 katıdır demiş. Şimdi tabii ki burada derslerimizde öğrendiğimiz bazı bilgileri hatırlamamız gerekir. Mesela AO arası çeyrek periyotluk kısım değil mi? Yani 4 parça gibi düşündüğümüz zaman burası çeyrek periyot yapar. OC arası da bunu tekrar 2'ye bölüyoruz. Fakat yakın olan kısımlar T bölü 12, uzak olan kısımlar T bölü 6 şeklinde yazılıyordu. Yani burası T bölü 12 olan kısım.
Evet, şimdi burada T bölü 4 süresi T bölü 12'nin kaç katıdır dersek şöyle K yazalım. Zaten 3 katı olduğu gözüküyor ama ben yine de K çarpı T12 dersem şunlar sadeleştiği zaman burası 3 olur. O zaman K'nin 3 olması lazım ki bu iki T karşılıklı birbirlerine eşit olsun. Dolayısıyla 3 katı ifadesi doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneği olacaktır.